Efendim herkese hayırlı akşamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım herkes e, evindedir ve kimse dışarı çıkmıyordur diye düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlarım, aslında bu videoyu e, çekmek istememiştim. Ama e, lakin yüzlerce, binlerce hatta mesajlar aldım. Telefonlarım gelmeye başladı çok. Mesajlar çok geldi. YouTube üzerinden, e, Facebook sayfamdan e, tekrardan bir yayın yapmamı istediler. E, aslında bir sürekli yayın yapıyorum ben. Yıllardır malum söylemiştim, radyo ve televizyon programcısı olduğumuz için sürekli e, ekran karşısındayız. Lakin bu konuyla ilgili, yani koronavirüsü dünyanın e, baş belası diyeyim. Çok şükür atlatıyorum. <coughs> Geçmek bilmiyor, bilmiyorum on dört günde geçtim ama aşırı halsizlikler hala devam ediyor. Ara ara öksürük devam ediyor. Ama tabii ki çok çok iyiyim. Öncesine göre çok çok iyiyim. Allah'a çok şükürler olsun. En azından kalkıp yemeğimi yapabiliyorum. Günlük ihtiyaçlarımı evimin evimin içerisinde ihtiyaçlarımı giderebiliyorum. Bu da benim için mutluluk verici bir şey. Yüzlerce binlerce arkadaşlar mesajlarınız var dedim. Bana çok sorular soruyorsunuz. Ne ilaçlar kullandınız, nasıl geçti, nasılsınız, şu belirtiler var mı, baş ağrısı var mı, öksürük var mı? Mesela dün gece saat <coughs> Londra saatiyle saat bir buçukta bir abimiz aradı. Onunla konuştum. Zürih'ten aradı. Kendisine selamlar gönderiyorum bu arada. Ve buna benzer birçok telefonlar, mesajlar alıyorum. Arkadaşlar ben e, doktor değilim. Sağlıkçı değilim. Ben medyacıyım, televizyoncu, radyocuyum. E, hasta olduğumu hissettiğim andan itibaren <coughs> hijyenime daha çok dikkat ettim. E, kullandığım parasetamol kullandım. Parasetamol ateş düşürücü parasetamol kullandım. E, şu anda kullanmıyorum çünkü parasetamolum e, kalmadı. Ama ona benzer başka bir ağrı kesici kullanıyorum. Çünkü çok ağrım oluyor bazen. Hala da hala <coughs> kaburgalarım ağrıyor mesela. <coughs> Öksürüğüm tamamen geçmiş değil. Çok konuştuğum zaman öksürüyorum. Ee, ve sürekli hala e, gördüğünüz gibi sarımsak mutlaka her akşam bir tane alıyorum. E, limonlu suyum. Kesinlikle limonlu suyum. Hep sadece limonlu su içiyorum. Bir de çok şükür çay demleyebiliyorum artık.
Ve benim için en güzel şeylerden bir tanesi. Ee, arkadaşlar tekrarlayayım ki bir daha aynı şeyleri sormayın bana. Belirtileri önce e, grip gibi başlıyorsunuz. E, ama şunu söyleyeyim, e, bir gün sonra titremeye başlıyorsunuz. Aşırı titremeye, ateşlere başlıyorsunuz. Aşırı öksürüğe başlıyorsunuz. Titreme geçtikten sonra korkmayın arkadaşlar. Titreme gerçekten geçtikten sonra bir nebze rahatlıyorsunuz. İshal oluyor bu arada. İshal e, belirtisi oluyor. E, aşırı baş ağrısı, öksürüğün de verdiği baş ağrısı ve aşırı derecede kas gerilmeleri oluyor. E, ben bunların hepsini çok kötü yaşadım. E, İnanın ki e, akşam yatarken korkuyorum mesela gerçekten. E, yani korkuyorum derken tek bu biliyorsunuz hemen on dört gün sonra vücuttan çıkmıyor bu merez. bir ila sekiz gün arasında kalıyormuş vücuta, insanın bünyesine göre, bağışıklık sistemine göre e, bağlıymış. E, ben ama hissettiriyor zaten, vücutta olduğunu hissediyorum. Mesela bugün ilk kez biraz hareket ettim. E, ama baş dönmesi oldu hemen. <coughs> Aşırı hemen yorgunluk oluyor. Ee, ama titreme dönemini geçtikten sonra rahatlıyorsunuz. Ee, biraz rahatlıyorsunuz. Aşırı öksürük, öksürük bitmiyor. Daha hala bende bitmemiş değil. Bugün on altıncı günüm. Öksürük hala bitmedi. Ee, aşırı ağrılar, karın kaburga ağrıları, bel ağrıları, kas ağrıları, yok böyle bir şey arkadaşlar. Allah kimsenin başına vermesin. Çekenleri görüyorum. Ee, sizler de görüyorsunuz. Ee, bunun ciddiyetini artık umarım anlamışızdır. Evlerimizden <coughs> çıkmıyoruzdur. <coughs> Lakin dediğim gibi tedavinize, hijyenize dikkat edin. Söylemek istediğim aslında şunlar. Şunlara da değinmek istiyorum. Özellikle Londra'da yaşayan, İngiltere'de yaşayan arkadaşlar. Birçok arkadaşlarımız sosyal medyada süpermarketlerin aşırı derecede pahalı olduğunu söylüyor. Bu iyi bir şey değil. Ben toptancılara bahane, şey, sebep buluyorum. Bir sürü benim de şahsen tanıdığım, hatta yer yer reklamlarını yaptığım büyük toptancılar var. Lütfen değerli abilerim, değerli büyüklerim, el insaf diyoruz. Çok bir liralık, iki liralık herhangi bir gıda ürünü iki lira, üç liradan on liraya çıkmış. Bu yazıklar olsun, hatta yazıklar olsun da diyebiliriz. Bu iyi bir şey değil, ne olursunuz. Ee, siz de koronavirüs olabilirsiniz. Biz aslında bu olayın daha başındayız, daha kötüleri olacak. Daha kötüleri olacağını söylüyorlar. Biz, biz söylemiyoruz. Basın, İngiliz Başbakan açıkladı daha kötü olacağız diye. İngiltere Başbakanı. Sürünün başındaki arkadaştan bahsediyorum. Ama lütfen daha kötülerini düşüneceğimiz için olacağını düşünüyorsak, Başbakan bunu söylüyorsa biz bence halkımızı, Bu konularda esnaf olarak desteklemeniz lazım diye düşünüyorum. Artı e, sokaklarda hala insanlar e, bu işin ciddiyetini şaka sanıyorlar. E, bugün birkaç e, arkadaşlarımla, abimle, birkaç abilerle görüştüm. Londra dışarı nasıl dedim, havalar nasıl? E, vallahi Poyraz'ım dedi bir tane abim, e, mecburiyetten o dışarı çıkıyor mesleğinden dolayı. Sokaklar bomboş. <coughs> İnsanlar yine de e, çok yoğun, e, eskisi kadar değil tabii de yine de insanlar sokaklarda. Ama bazı bölge bölgede değişiyor, boş diye söyledi. E, dikkat edelim, evlerimizden çıkmayalım. Bir de şu var, on dört gün geçti, ben yarın çıkabilecek miyim? on altıncı gündeyim, ben çıkamıyorum hala. Çünkü vücutumda virüsün olduğunu söyledi, söylediler. Yani geçtikten sonra bir ile sekiz gün sonra vücuttan çıkıyormuş. Ee, Ben <laughs> hissettiriyor zaten, ben hala atlatmadığıma inanıyorum. on dört gün bana hikaye geliyor. Ne yapacağız? Bundan sonrasında ne olacak? Ee, neler yaşayacağız? Ülkemizde, Türkiye'de e, ölü sayısı e, bayağı bir arttı. Çok sevdiğim e, bir kardeşimiz, e, hemşire kendisi e, bana bugün yazdı. E, çok ciddi sorunlar olduğunu söyledi. Doktor arkadaşlar aradı. Çok Türkiye'den çok ciddi sorunlar, problemler olduğunu söyledi. <coughs> İnanıyorum. E, hepsi istiyorum geçsin. E, inanmak istiyorum daha doğrusu. E, çünkü bu şekilde giderse e, bizler, dünya daha zor durumlara düşecek. E, Londra'daki yaşayan arkadaşlarıma bir tek bir kere daha tekrarlıyorum. Arkadaşlar hastanelere gitmeyin. Çok sevdiğim bir arkadaşım. E, kendisi şu anda hala hastanede yatıyor. Bir arkadaşım sekiz gün komada kaldı. E, komada kaldıktan sonra iki gün dahiliye bölümüne, normal bölüme aldılar. Ve şu anda evinde e, cennetteyim gibi hissediyorum dedi. Telefonda konuştum kendisiyle. Ve arkadaşlarım var hastanede yatanlar. Benim durumumu bildikleri için, atlattığımı bildikleri için bunu alet virüsü. Beni arayan arkadaşlarım var. İnan e, hastanelerde durumun çok daha vahim olduğunu e, gözler önüne ser, serdiklerini söylediler. Yani yüzlerce, binlerce insanın olduğunu söylüyorlar. <coughs> Zaten Boris Johnson da, Johnson da söylemişti, da söyledi daha kötü olacağız diye. E, bunları göz önünde bulundurarak arkadaşlar e, daha dikkatli olalım. Sokağa çıkmayalım, hijyen olalım, yememize içmemize dikkat edelim. Tabii ki imkanlarımız olduğu süre zarfı içerisinde. Bu arada bana birçok e, takipçim mesajla işte şunu ye, bunu ye. Evet diyorsunuz ama onu çıkıp almak çok önemli. E, ama evimizde ne varsa çok şükür onunla e, hayatımızı idame ettirelim. E, moral bu işte çok önemli. E, Gerçekten her akşam yatarken ben duamı, yıllar, yani çocukluğumdan beri alışkanlık daha doğrusu, yatarken duamı ederim ve e, çocukluktan beri böyle bir hayal kurmayı çok severim. Hayalperestim mi bilmiyorum ama e, olabilirim. Ama e, her gece bir hayal kuruyorum. Her gece değişik hayaller kuruyorum. Mesela bir hayalim var. E, iyileşmek istedik, iyileştikten sonra, dünya normal hale geldikten sonra Allah kısmet ederse, eğer imkanlarım olursa Ege'de güzel bir deniz kenarında böyle zeytin ağaçlarının içerisinde küçük bir evim olsun istiyorum. Ee, böyle birkaç tane keçi koyunum olsun. Mutlu yani, böyle hani bir film vardı, e, Mandıra Filozofu diye, izleyenleriniz varsa öyle bir hayat yaşamak istiyorum. Huzur vereceğine inanıyorum. Ee, sizler de hayaller kurun arkadaşlar. Yalnızlığınızı, birçoğunuz yalnızsınızdır evlerinizde, e, ailelerinizde vardır ama iki gün önce bir abim aradı Londra'dan. Aynı, aynı bölgede kalıyoruz. Birkaç sefer aradı. Ben halim yok diye telefona bakamadım. Sonra ben aradım. Ağlayarak telefona baktı. Kardeşim dedi, sen nasıl dayandın bu acıya, ben dayanamıyorum. Ee, abi dedim, işte çoluğun çocuğun ailen var mı? Var ama onlar diğer odadalar, benim yanıma giremiyorlar. Ee, ben ölüyorum. Bu acıları nasıl yapmam lazım? Ee, Allah yardımcısı olsun. İlk haftayı atlatmıştı. İyi olacağına inanıyorum o abimizin. Ayrıca bugün e, Niğde'den bir annemiz, nenemiz bana video göndermiş. E, bana benim için dua ediyor. Allah razı olsun. Binlerce, yüzlerce insanlar e, dua mesajları gönderdi bana. Allah hepinizden razı olsun. E, lütfen sizler de kendilerinize, kendinize, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza, annenize, babanıza, e, yaşı e, ileride, ileride olanlara daha çok dikkat edelim. Aslında bu meret herkesi tutuyor. Çocuklar da gençler de yakalıyor. Dikkat edelim o konuda. Ee, bana mesaj gönderen, video paylaşan, e, tedavide e, bana işte şunu kullan, bunu kullan diyen birçok insanlara sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Dediğim gibi hayallerinizin peşinde olun. Sizlere hayalleriniz bir ümit versin. Ne bileyim, bekarsanız evlenmek istediğinizi söyleyin. Mutlu bir yuva kurmak istediğinizi söyleyin. Evliyseniz çoluğunuzla çocuğunuzla daha güzel bir huzurlu hayat yaşayacağınızı düşünün. Ne bileyim, seneye tatile nereye gideceğinizi düşünün. Bu sene birçok kişi, yüzlerce kişi, binlerce kişi tatillerini iptal ettiler. Yok çünkü dünya bir zindanlık içerisinde. Ee, iyileştikten sonra ailemle ben şunu yapacağım deyin. Efendime söyleyeyim, şu anda e, mangal yakamıyoruz biz e, Türk toplumu olarak e, boğazımıza düşkün milletiz. E, işte iyileştikten sonra pikniğe gidelim. Ailemle, çoluğumla, çocuğumla, konu komşu elli kişi, yüz kişi toplanalım, pikniğe gidelim, halaylar çekelim, türküler söyleyelim. Onlara hayal edin. Ee, Mevlana da diyor ya, üzülme. Çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar.
Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Unutmayalım arkadaşlar. İyilik yapalım. Çevremize, ulaşabildiklerimize, evlerden çıkamıyoruz. Telefon açalım. Komşularımıza telefon açalım. Kapısından çıkamıyorsak balkondan seslenelim. Belki sizin bir mesajınıza, belki bir telefonunuza bu kötü günlerde e, sesinizi duymak isteyenler vardır. Sesimizi duymak isteyenler vardır. Hal hatır sorması gereken günlerden e, bir e, günü yaşıyoruz, ayı yaşıyoruz. Ülkemizde birçok insanlar çok zor durumdalar. İmkanları olanlar varsa şu anda Türkiye'de gerçekten insanlar çalışmıyor. Biz burada iyi ya da kötü geçiniyoruzdur. Ee, kendi ailemize, çevremize faydalı olalım, maddi desteklerde bulunalım. Özellikle Türkiye'deki çoluğu çocuğu olan insanlar var. bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz T L maaşla aile geçindiren insanlar var. Onlara destek olalım. Ee, İngiltere e, kör bir kuyu şu anda. İnşallah bu kuyudan hepimiz sağ salim e, az kayıplarla çıkarız. Çünkü e, her gün, mesela bugün sabah Facebook'umu açtım. E, beş altı tane e, ölüm e, mesajları gördüm ve koronavirüsünden dolayı bu ölümler gerçekleşti. Allah onların da mekanlarını cennet eylesin, toprağını bol eylesin. Geçen gün en son yaptığım videoda demiştim ki korkmuyorum, ölümden korkmuyorum. E, çaresiz bir şekilde, kimsesiz bir şekilde kefenlenmeden, yıkanmadan, cenaze namazım kılınmadan gömülmekten korkuyorum demiştim. Türkiye'de büyük bir site bunu haber yapmış. Ee, yaklaşık bir milyon kişi falan da izlemiş. Ee, bu bir gerçek. Gerçekten ölümden korkmuyorum. Ee, korkmuyoruz. Biz inançlı insanlarız. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Kurum ve kuruluşlar, e, dini e, ca-, camilerimiz, efendime söyleyeyim, cemevlerimiz, e, bir sürü dini ibadet yapılan yerler hep kapatıldı. E, evlerimizde çocuklarımıza eğitimler verebiliriz. Kendi inancımızın doğrultusunda. E, evlerimizde Kur'an okutabiliriz. Evlerimizde cem yapabiliriz. E, çocuklarımızı kendi arasında okul arkadaşlarıyla e, face to face görüştürmeye çalışın, e, internet aracılığıyla. Saz çalan çocuklarımız var. S-, kendi aralarında gruplar oluştursunlar, saz çalsınlar, türkü söylesinler. Veya Kur'an kursuna giden çocuklarımız var. Kendi aralarında e, sosyal medya üzerinden e, birbirlerine Kur'an okusunlar. E, Sohbet edelim. Kendi ailemiz arasında bir WhatsApp grubu oluşturalım. Mesela biz Futbol Federasyonu, İngiltere Futbol, Türk Futbol Federasyonu çatısı altında birkaç tane WhatsApp grubumuz var. Yüzlerce, binlerce futbolcumuz, futbolcularımız, futbol yöneticilerimiz, takım yöneticilerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz ve yönetim kurulu. Herkes bir çatı altında, orada birbirlerimizle yazışıyoruz. Birbirimize güzel mesajlar veriyoruz. Ben katılamadım tabii ki. Ama Allah kısmet ederse yarın ben de katılacağım. Ee, o nedenden dolayı evlere bağlı olabiliriz. Ee, ama mahkum değiliz. Kendimizi öyle düşünelim. Ama sosyal olarak her şeyimiz var. Yani internetten, sosyal medyadan yararlanalım. Onu söyleyeyim. Ee, teşekkür ediyorum. on altı dakika olmuş. Uzun bir video oldu. Umarım izlersiniz. Bu arada sayfamı çok kişi beğenmiş, paylaşmış. Abone olmam, abone, YouTube'da abone olmuş sayfama herkes. Bin küsur olduktan sonra YouTube'da da canlı yayınlar yapacağım. Hedefim bir an önce biraz daha iyileşip radyo programlarıma. Bizim F M, bu arada bana hangi radyodasın diyorlar. Bizim F M radyomuz efendim. w w w nokta bizim f m londra nokta com'dan bizim, beni ve bütün yayıncı arkadaşlarımı, kardeşlerimi takip edebilirsiniz. İnşallah ben bir hafta daha diyorum, haftaya pazartesi radyoda yayında olacağıma inan- <laughs> inanıyorum. <coughs> Kendinize iyi bakın. Avrupa Gazetemizi takip edin. T V Londra'yı takip edin. Ee, orada daha detaylı haberler çıkıyor. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha güzel haberlerle sizlerle birlikte olmak istiyorum. Ee, İnşallah. Ee, ve tamamen iyileştikten sonra Londra sokaklarında programlar yapmak istiyorum. Hatta iki gün sonra e, ya da üç gün sonra bunu takip etmenizi istiyorum. Burada canlı yayında YouTube YouTube'da e, esnaf, yani süpermarketçi, restorançı, e, kasap, e, organizatör arkadaşlarımı birebir telefonla arayarak onların e, fikirlerini, onların e, duygularını alacağım. Burada da paylaşacağım. E, takipte kalın. E, dediğim gibi sayfamıza abone olup e, paylaşırsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. E, unutmayın, bir söz vardı, hatırlayacağım. Paranı kaybedersen hiçbir şeyini kaybetmemişsindir. Ümitlerini kaybetmişsen her şeyini kaybetmişsindir. Böyle bir sözdü sanırsam. Ee, her şeyinizi kaybedebilirsiniz ama ümitlerinizi, hayallerinizi kaybetmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ee, lütfen sevdiklerinizi arayın, halini hatırını sorun. Onlarla e, bu kötü günleri onlarla e, daha güzel bir şekilde nasıl atlatabiliriz? Onun üzerinde kendimizi yoralım. Ee, Allah'a emanet olun.